Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra sizlerle birlikteyim. Bugün içli köfte aparatını denedim. Aslında bunu story için çekmiştim Instagram'da. Fakat daha sonra gelen talepler üzerine sizlere videoyu çektim. Şimdi aparatım böyle üç parça ve ben hepsini folyo ile kapladım ki koyduğum hamuru rahatlıkla çıkartabileyim diye. Bütün her tarafını kapladım. İçli köfte hamurumu hazırladım. Tarifini isterseniz eğer mutlaka ekleyeceğim yukarı bağlantılara, oraya tıklayarak içli köfte tarifine ulaşabilirsiniz. Buradaki videomun tek amacı sizlere aparatı göstermek. Bakalım nasıl olacak. Şimdi hamurumu hazırladım. dört parça hamurumu koydum. Bu aparatların türlü türlü şekilleri var. Ben dörtlü olanını almıştım. Üzerindeki aparatla bastırdığınız zaman böyle şekli çıkıyor altta ve tamamıyla çukur hamurlar oluşuyor. Şimdi iki aparat olduğu için öbür tarafa da aynı şekilde yaptım. Şimdi öbür tarafında çukur çanaklarını oluşturacağım. İçerisine hazırlamış olduğum içli köfte harcını koyuyorum. Tek tarafına koyuyorum, öbür tarafını kapak şeklinde üzerine kapatacağım. Şimdi kapağını kapatıyorum ve iyice bastırıyorum. Açtım, hiçbir şey yapmadım, sadece kapağını açtım. Üzerindeki folyoyu çıkabilecek şekilde koydum ki rahatlıkla hamurumu alabileyim. Şimdi elinizi ıslatarak kenardaki fazla hamurları alın ve hamuru birbirine yapıştırın. Hepsi bu kadar. Kenarların açık olan kısımlarını ıslatıp yapıştırabilirsiniz. Aslında pratik, bir defada dört tane içli köfte yapmış oluyorsunuz. Ama ben elimle yapmayı daha çok sevdiğim için ya da daha hızlı yaptığım için bana çok kolay gelmedi. Yine de içli köfte yapmayı beceremeyenler, normal şeklini veremeyenler tercih edebilir. Aradaki farkı göstereyim. Bu kalıpla yaptığım, bu da benim kendi elimle yaptığım. Ama biz öbürünü daha çok sevdiğimiz için onu tercih ettik. Yine de bence çok güzel bir alternatif. Yapamayanlar için çok büyük bir kolaylık. Sevgiler.